Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle BioShock oynayacağız. BioShock serimiz devam ediyor. Biliyorum birkaç gündür video gelmiyor. Bu aralar biraz yoğunum iş temposundan dolayı. O yüzden videolara biraz ara verdim. Aslında ara vermek istediğim için değil, çok yorgun olduğum için. Şu anda da aslında 2 saatlik uykuyla duruyorum ama bayağı 2 gündür video atmadığım için kendimi kötü hissetmeye başladım. O yüzden bir an önce bir tane video olsun çekeyim. Atayım, yarın da devam edeceğim yani her gün videoyu atmaya çalışacağım en azından elimden geldiğince. Şimdi BioShock serimize devam edeceğiz. En son nerede kaldığımızı hatırlamıyorum BioShock'ta. Şimdi girip bakacağız. Büyük ihtimal şeyde kalmıştık. Bir tane karakter vardı, sürekli bize sesleniyordu falan. Orada kalmıştık. En son onun yanına gidecektik. Gidelim bakalım bize neler söyleyecek. Evet arkadaşlar. En son burada kalmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam karakter vardı. Bize sürekli sürekli kulağımızda şeyden konuşan, telsizden konuşan. O bizi çağırmıştı. Sesler ne la? Biri sanki böyle yalvarıyor.
Now you've had the pleasure of Andrew Ryan's company.
Şimdi Andrew Ryan ile tanışma şerefine nail oldun. O burayı inşa eden ve aynı zamanda yerle bir eden kişi.
He's the one who built this place. He's the one who ran it into the ground.
Kimse tam olarak ne olduğunu bilmiyor.
Nobody knows exactly what happened.
Belki delirmiştir.
Maybe he went mad. Maybe the power got to him.
Belki iktidar onu değiştirmiştir. Belki sadece insanları sevmediğine karar vermiştir.
Maybe he just decided he didn't like people.
Nasıl dersen de iyi insanlar oldu.
Whichever way you slice it, good men died.
Ailem Fondaite balıkçının temelindeki bir deniz altında saklı.
Me family's in a submarine hidden in the foundation of Fontaine Fisheries. I'll meet you there.
Seninle orada buluşacağız. Ya bu adama da yazık, biliyor musunuz? Hani ailesi kaçırılmış belli ki. Adam muzdarip bu durumdan haliyle. Evet, burada bir haç, maç, İncil falan. Üzeri kanlı. Burada da o ne lan öyle? Bavul tarafından şamarlandım lan az önce. Ceset var. Ganimet için konteyner arayalım abi. Sigara mı? Ne yapacaksın lan? Sen sigara... Yok, sargı beziymiş lan. Kardeşim artık ihtiyacın olduğunu pek düşünmüyorum sargı bezine. Ya bu durumda sargı bezi de seni kurtarmayabilir. Ve indiremiyorum aşağı. Cık, yok. Devam edelim. Canlandırma istasyonu burada. Oo. Genetik geliştirme. Ha, buradan mı değiştiriyoruz? Tamam abi. Şu şokun yerini aleve alalım şimdilik. O geri dönebileceksem oraya bir geri dönmek istiyorum abi. O açamadığımız kapı vardı ya, buzlu. Oraya bir geri dönelim. Buradan bir de geliştirme yapabiliyoruz mu? Ha, bunu hepsi ayarlı mı? Tamam, hepsi ayarlı herhalde.
Tamam. Bunları nasıl açıyoruz? Yüklenen muharebe toniklerini görmek için tıklayın. Muharebe tonikleri hasar denizi. Ha, ekstra yuva açamıyoruz herhalde ya. Neyse oraya bir geri dönmeye çalışacağım ben. Bir bakalım o. Ben gerçekten çok merak ettim çünkü. Onun şeyini bulamadık ya. Bu bölümde hiçbir minik kız kardeşi kurtarmadım veya hassas etmedim. Daha güçlü olmak için onlardan adem almasın. Adem alma. Yani buradan çıkmamalısın. Tıbbi bölüm Neptün'ün hazinesi. Tıbbi bölüme geri bir dönelim abi. Devam ediyoruz. Direkt oraya gideceğim abi. Açacağım. Üstte değildi ama ya. Değil mi? Üstte değildi o. Aşağıda bir yerdeydi. Şuradan inelim.
Hey, Mary, going to the big game tonight? I heard Ryan's Raiders are playing.
Dur bakayım. Arkadaşlar o kapının önüne geldiğimizde videoya devam edeceğim. Arkadaşlar kapıya geldik. Şurayı açacağım abi şimdi. Bakalım burada ne varmış. Silahımızı da elimize alalım. Ay, silahımızı da elimize alalım. Sen ne yapıyorsun orada? Öl abi sen. Sessizce. Gördüğünüz herkesi öldürüyorum abi. Çünkü hepsi büyük ihtimal mutant. Ya onlarla da uğraşmak istemedim. Buraya lan öyle. Sen ne bir headshot yedin öyle. Kafan koptu lan. Çıtır hasarlı mutanttan kafa.
Guess it was just the wind.
Duvarın arkasında ses var. Duvardan geçer mi ki? La. Sen bir patla ya. Uğraştırıyorsunuz beni ama. Şunu hackle abi. Hackle. Şunu koy. Şunu koy. Lan o değil. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Bir tane yan bulmam lazım. Tamam. Son. Tamamdır. Kasaya ekledik. Adı dızcıyız ya. Kapkaççı gibiyiz ha. Ne var burada? Bir şey yok. O ne lan öyle? Kasaya bak. Etraf yine her zaman gibi mükemmel bir parti verilmiş ve biz kaçırmışız. Tabut var. Evet, tabut fiyatları da bayağı bir ucuzladı. Herkes kendine dikkat etsin. Ah, keyif senin keyfin. Yüz anasını satayım. Nasıl, güzel mi? Oğlum bura nerelere gidiyor? O ne lan öyle? Sen bir bekle paşa. Şuraya bakayım.
Bir şey var mı? Bak çok güzel. Şuradan geri dönelim mi? Şurada bakmadığımız bir yer. Tuş takımı şifre girdi. Bunları topla topla topla. Loot her zaman iyidir. Topla. Geliyor. Şurada bir şifre falan var mı? Yok. William Hofner. Anası güzel. Artık ismi her neyse. Tamam, buradan geldik zaten. Oradan geldik. Tamam, şuradaki adamı vurmuştuk. Tamam, süperiz. Hadi gidelim. Suyun içinde yavaşladık. Çok güzel. İnşallah başımıza... Oğlum yapmayın şöyle şeyler ya. Vallahi elimde ateş var ha. Ne? Yeni tonik güvenlik uzmanı. Hacksmart'ın yeni ürünü güvenlik uzmanı elektronik güvenlik alet önlemelerini devre dışı bırakmada uzmanlaşmış hackerlar için tasarlandı. Güvenlik uzmanı olmadan temin edemezsin. Boş yuvamız varmış, yerleştir. Az önce adam buradaydı, adam yok oldu bir anda. Ha, Dudu Peri mi yardım ediyor bunlara? Adam ışınlandı. Ya ver yansın, yakacağım yani eğer önüme gelirse. Korkuyorum bazen pat diye arkama beliriyorlar. Yan lan. Yan lan. Yan. Yavru. Yan. Yan. Cehennemi tat. Ne zıplayıp oynamayın oğlum benimle. Adam var ya. Mermi var 2,5 lira. Ha, bir sıkarım şunu. Tuş takımı şifre. Abi geçersiz şifre girdi. Acaba neden şifreyi bilmediğim için olabilir mi? Dolar varmış lan. Biz bunu nasıl kaçırdık? Bıçağı versene. Su anahtarı yerine onu kullanayım. Şimdi buralarda bir yerlerde bir şifresi vardır herhalde. Şöyle küçük bir araştırma yapacağız. Bakalım. Yok gibi burada. Burada var mı bir şey? O ne lan? Öyle dinozor mu lan o? Balina, mavi balina. Kasayı aradık zaten. Burada bir şey gözümüze çarpar mı? Yok. Yok.
Şuradan baksak. Ya. Şuradan tekrar gidelim abi. Buralarda bir yerlerde o da. Bulacağım inşallah. Come on. Come on little girl. Come on. Ağzında mı yazıyor lan senin? Yok, bu ne lan böyle? Oh gözlerim. Ya burada da yok, burada da yok, burada da yok. Çok güzel. Bambaşka bir yerde o büyük ihtimal. Biz bunu çoktan kaçırdık. Bir şey de burada. Yok abi, bulamadım. Uf. Şurada ne var? Çok merak ediyorum şu anda ya. Şurada bir şey olmadığına emin miyiz? In loving memory of Winston Hamilton. Arkasında bir şey var mı? Işığı mı söndü buna? Yandan yere. Aha burada.
Another and I'm gonna be a star.
0451.
It's not too late, not too late.
O ne öyle?
No, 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 no more. No.
Kafan çok ortalık yerde duruyor kardeşim ya. Biri vurabilir. Neyse gidelim şu kapımızı açalım. 0451'di galiba yanlış hatırlamıyorsam. Evet, çok süperiz ya. Ver ver. Bu ne lan? Adidas mı lan bunlar? Adi Class. Ayakkabı koleksiyonuna gördük adamın. Artık gidebiliriz. Artık içim rahat. Bir aşağıdaki bir tane kapı vardı. Onun anahtarını bulamadık. O ne lan öyle? Abi yok. Ben hiç almayayım seni. Ne? Fanın balıkçısına ulaşmak için tabelaları takip et. Balıkçısına ulaşmak için. Tamam. Buradan gidelim.
The parasite hates three things: free markets,
Tamam. Buradan değil.
men.
Abi ona bulaşmamamın tek sebebi çok güçlü olması. Ve açıkçası yani gücümü, mermilerimi ona harcamak istemiyorum. Yani ileride önüme ne çıkacak bilmediğim için saçma bir canavar öldüreceğim diye. Ama yanında kız çocuğu yoktu. Büyük ihtimal onda Adem de yok. Evet. Ne oluyor oğlum? Onun ne film çekiyorsunuz lan? Abi şu elektrik şokunu geri alalım.
Evet. Ya şurada bir yuva daha açabilseydim çok iyi olurdu benim için. Ne varmış sende? İlk yardım çantası. İlk yardım çantamız azalmış. Vallahi azalmış. Şunu bir hackleyip ilk yardım çantası alacağım buradan. Bekle. Koy şunu, koy şunu. Şunu da koy. Sonracığıma şunu at. Bunu al, geri gönder. Kardeşim helikopter. Şunu şuraya al. Şunu ver. Sen daha yok mu bundan? Hah, bir anda olmayacak zannettim var ya, çok korktum. Bu ne lan? 5 dolar mı düştü sadece? Neyse alacağız. 2 tane alayım bari. Param değerli çünkü. Tamam. Ne? Bu değişik versiyonu bu şeyin, büyük yaratığı. Bu tulum gibi. Başımıza bir Kaptan Kirk mü bunu? Aa, burada bir şey yok. Sigorta kutusuna baktım az önce açlıktan. Gölgeni gördüm. O şey değil mi lan? İlk başta adamı öldüren vardı ya. Güvenlikten herkes sorumludur. Aha bak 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 bak. Örümcek kadın tavana çıktı. Ha, ne yaptın? Bunu da mı yedin? Lan bunlar oğlum birbirlerini de öldürüyor. Bunlar manyak ya. Buna devam edelim. Açın kapıyı. Hı.
Days go by like wind.
Bak bak tepede geziyor bak bak. Beni korkutuyor. Adi köpek. Hı. Direkt iyileştiriyor. Bugün uğraşamam. Canım iyi durumda da çok kötü değil.
Approaching a little sister is a criminal offense. Do not
Oğlum. Yemin ederim korkudan atladım direkt. Ne? Ağzını. Gitti mi ha? Abi yemin ediyorum refleks olarak hayatta kaldım ya. Geri çıkamıyoruz ama. İnşallah kadın burada başımıza bela olmaz. Dar alan. Dar alanlardan nefret ederim. Tamam. Ha, balık mı lan bu? Abi o geri gelecek galiba ya.
Ver onları bana. Allah geri geliyor herhalde. Keşke kapıyı kilitleseydim. Evde yokuz. Gelme. Aa. Sen bir öl. Çok güzel. Bunu da öldürdük.
Who said that?
Bunu kim söyledi? Ben söyledim. Niye? Ayıbımızı mı gördün kardeş? Ha? Öl. Sessizce öl orada. Abimiz gelirse direkt yapacağım şey diğer tarafa kaçmak olacak. Şuraları kırabiliyoruz mu bu arada? Yok. Çünkü abim beni gerçekten çok korkutuyor. Baba biliyorsunuz. Baba Yaga. Abi bir anda önüne falan fırlar da. Yemin ediyorum var ya. Altıma sıçarım. Burada bir şifre var. İçeride bir şifre şey falan var mı? Elektrik çarpan bir adam var sürekli. Oğlum bak. Ekle. Ekle. Tamam. Bir şey yok mu? Lan yukarı yolda olan yok mu? Tamam bu. Şu. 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 Nerede? Bu. Oğlum olmaz. Olmaz, şu olacak. Tamam. Sal. Aç kapıyı. Ver onları bana.
Mr. Ryan asked me personally to make this clear to you.
Bizden bunu açıkça belirtmemizi istedi. Bize Fontaine'i ve yanındakileri verirsen dövüşen McDonald's <laughs> geri dönersin.
Give us Fontaine and this old filthy ring of his, and you'll be knocking back pints up at the Fighting McDonough's. But if you prefer to play the mute, treat you like a mute.
Ama inatçı katır gibi davranırsan biz de sana öyle davranırız.
Give him a taste, Patrick.
Bay Ryan.
Bir tadına baksın Patrick. Soruyorum. Ne oldu? Fikrin değişti mi? Timmy? Timmy konuşmaya hazır mısın? Timmy. Devam et. Sullivan. Pis işlerini yapmaya devam et. Ryan bana ne yapabileceğini düşünüyorsa Fontaine bana iki katını yapar. Fontaine kim ya? O şeyin karısı değil miydi o Fontaine dememiş miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Orası bir yere gitmiyor. Oğlum nasıl bir elektrik efekti ya? Başım döndü. Evet, çok güzel. Ha, adam öldürürüm ha. Şşş, kendine gel. Abi. Orada biri var ya. Bu beni korkutuyor. Buraya bir bakalım. Çalışıyor mu?
Who can blame a lady who craves variety?
Haydi. Aa, sen can verdiğine göre çirkin şey. Büyük ihtimal başımıza büyük işler aldık şu anda.
And one day the gentleman stopped calling.
Yine bir gün böyle. Şurada bir fight döndüreceğiz, hadi bakalım. Açın kapıyı.
Atlas
Atlas tesise geleceğini söylemişti. Balıkçılık tesisine girmek istiyor musun?
You're looking for an invite to the fisheries.
Bence delirmişsin. Ama liman amirliği bürosuna girip bana bir araştırma kamerası bulursan belki seni içeri alırım.
Nuts, I say. But if your head's up to the Wharfmaster's office and find old Peter Razor's camera, maybe get you an invite.
Aman illa bir şey iste. Hiç karşılıksız bir iyilik olmaz. Hiç sevap işlemeyin, tamam mı? Heh. Tamam.
What was that?
O da ne lan?
My friend, you are fucked.
Dostum. Tuttu mu? Gerisi gerisi. Gel lan aşağı. Gel lan aşağı.
You almost I'm sending something worse. So watch your back.
Ha, kollaması için. Oo. Kaç. O ne lan? Kan akıyor lan.
That one's too tough for you.
Bu senin için fazla güçlüydü.
Look on the belt.
Taşıma bandına göz at.
You'll find something to keep you alive.
Belki sana tutacak bir şeyler bulursun. Uf.
Go get that camera and then snapshots of those that crawl from the ceiling.
Balıkçı tesisine girmemizi vereceğim.
Then I'll let you into the fisheries.
Oğlum bomba atar verdi lan herif. Vay be.
Just remember, sonny friend, I smell an ounce of Fontaine on you, and I'll have you in a box.
Unutma evlat. Sen de Fontaine kokusu alırsam seni paketlerim. Hatta sana kefil olur ama o dedi diye gözün üstüne ayıracak değilim.
Atlas gives you the vouch, but I ain't turning my eye just on his say-so.
Ayırma zaten.
Az önce 16 dolara yanlışlıkla verdim. 16 dolardan olduk. Allah kahretmesin.
Grown man jumping at ghosts.
Korkuyor. Fontaine oldu ve bunu herkes biliyor.
Fontaine's dead, and everybody knows it.
Aylardır onu almasına rağmen hala bu mekanın yarısı onun gölgesinden bile korkar halde.
In the ground for months, and half the place still jumping at his shadow.
Tanrım.
Christ, even Ryan.
Ryan bile korkuyor. Boş ver. Şimdi bunları yapacak işlerimiz var.
You never mind all that. We got work to do.
Boş ver şimdi bunları. Yapacak işlerimiz var. Burada bir saçmaladım. Arkadaşlar. Şöyle bir kaydedeyim önce. Videoyu burada sonlandırmayı düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala özellikle abone olmayı sakın unutmayın. Yorum yaparsanız da ekstra benim için iyi olur. Çünkü kötü veya iyi yorumlara gerçekten ihtiyacım var. Hani kendimi geliştirmem açısından diyorum bunu. Videoyu bu sefer biraz galiba kısa yaptım. Çünkü çok uzun videolarla sizi boğmak da istemiyorum. Beyond Two Souls istemesem de uzun soluklu bir oyun olduğu için, bölümleri uzun olduğu için onu uzun bir şekilde atıyorum. En azından BioShock size bir tatil havası versin. Bir nasıl bir rahatlama havası versin. Belli başlı bölümlerde loot yaparız. Belli başlı bölümlerde böyle fightlar döndürürüz, dövüşürüz, mövüşürüz, savaşırız işte. Umarım videoyu tekrardan <laughs> beğenmişsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Efendim esen kalın. Hoşça kalın.